Arkadaşlar beni duyuyorsunuz mu?
Bugün ortak video çekeceğiz.
Al Alim oldu mu?
Bugün ortak video çekeceğiz. Evet oldu. Videodayız, kayıttayız.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün Roblox videosu çekelim diyoruz.
biraz daha videosu çekelim ya.
Tamam. İlk, ilk önce Brawl Stars sonra Roblox oynuyorsun.
Sonra yarın yarın oynayalım.
Yok be.
Bak arkadaşlar bugün bizim Alim'le çok kasacağız. Ben Emzin neredeyse yanındayım.
Brawl Stars sonra, sonra Roblox oynuyoruz. Mehmet'in videosu, benimki birazdan geliyor.
Alim ki senin bir tane de hesabın var.
Benimki
Onun adını söyle Alim.
lan söyleyeceğim.
Söyle, herkes onu da takip et.
Ben bir kere Brawl Stars videosu çektim. Arkadaşım ben e, bir arkadaşımız girdi Mehmet. Arka, e, Yusuf Kral Can burada, tamam. Videoyu başlamış. Tamam, o da var. Şimdi o da var. Bak. Hadi Mehmet güle güle.
Dur o. Abi.
Yapmaca. Oynuyoruz.
Şimdilik karşı oynuyoruz arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar şimdi ben de videomu
Alim'i çağıracağım. Alim'i Alim'le Alim gelecek.
ben Roblox oynayacağım. O da Brawl Stars.
Arkadaşlar Alim biraz Alim Roblox oynayacak. Ben abimle Roblox oynayacak.
Roblox, Roblox.
Ben o Alim benimle oynamayacak. Diğer maçta ben Alim'le oynayacağım arkadaşlar.
Bir maç oynayacaksın.
Bazenleri ben onunla oynayacağım.
Bir maç oynayacaksın, tamam mı?
Tamam arkadaş. Tamam. Hazır vermiyor.
Tamam, şimdi benim kanalım açıldı. Arkadaşlar bugün ortak video çekiyoruz.
Ben
Yusuf Kralcan'a abone olmayı unutmayın.
hazır vermiyor.
Benim hesabı da göstereyim.
Benim, benim hesabımın adı neydi Alim?
Yusuf Kral Can. Alim Can Kral.
Herkes bize hesabımızı takip etsin.
Bak burada yazıyor.
Benim hesabım çok güzel bir video.
Profilim de var. Profilimin altında yazıyor işte.
İşte
Bakarsanız abone olursunuz.
ya ka kazansın sayenizde bir çok ab üç yüz aboneye gelsin lan bu videoya.
Arkadaşımın hesabını da açıyorum. Arkadaşımın hesabında. Ee, üç yüz abone gelsin.
dört yüz hatta beş yüz altı yüz. Bir like gel, on like gelsin.
Kralcan.
on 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 dedim.
Bu da arkadaşımın hesabı galiba. Bu da arkadaşımızın hesabı. iki abone.
Adı ne Alim?
Senin hesabın neydi?
Alim adı neydi?
Adı Yusuf Kral Can. Seninki?
İşte onunkini koyacaksınız. Arkadaşlar beni takip ediyorsanız zaten bilebilirsiniz. Çünkü beni görüyorsunuz, benim sesimi yaklaşıyorsunuz.
Benimki de.
Yani bende bir tane hesap var arkadaşlar.
Roblox, ben Roblox'a gireyim.
Bak ben sizin için çekiyorum. Herkesten çok önce çekiyorum.
Sıfır Roblox oynuyoruz değil mi biz?
Da Hayır, ben Brawl Stars oynayacağım, sen Brawl Stars Roblox oynayacaksın.
Hadi girersin be, buradasın.
Adam gibi alimimiz yanımızda. Abimiz orada.
Tamam arkadaşlar, bugün ne oynayacağız?
Ne oynayacaktı?
Videoyu durduracağım. Durun bekleyin.
Bak birazdan geliyorum Alim. Taha.
Tuvaletim ben.
Arkadaşlar Alim'i tuvalete gidiyor. Çişin bokunu yapmayın. <laughs> Arkadaşlar Alim nerede bilmiyorum. Alim şimdilik ortalığı karıştırdı. Alim artık yok. Ems kupasındayız. Zaten biliyorsunuz şurada Ems görünüyor. Şuraya gireyim. Hiç kimse hazır vermemiş. Arkadaşlar delili seçmeyeceğim. Yukarı seçeceğim. Yukarım doğru benim. Evet. Arkadaşlar Alim Taha gitti. Alim Yıldız. İşte Alim bu videonun yıldızı. Ben onu yıldız yaptım. Yıldız Alim. Alim tuvalete gitti de Alim. Alim! Yok gelmiyor. Gittikçe sağ. Mesela biz oynuyoruz. Bak şöyle kaçın. Şöyle gideceksiniz, bulacaksınız. Tamam mı? Şöyle tuzak kuracağım. Şuna, şuna vuracağım abi. Bak Mortis şurada. Gördün mü? Mortis üstüme zıplar. Bile bile benim üstüme zıpladı. Yemin ederim. Orada vardı. Ne yaptın? Ne yaptın? Tehlikeye soktu. Bak arkadaşlar. Alim Yıldız gitti. Bir tane gece üçte video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün gece üçte de çekmeye çalışacağız. Herkesi kaldıracağız. Ama sessiz konuşacağız. Sessizden anlayın. Arkadaşlar ona yeniyoruz. on bire bir, bir, on, sıfıra yeniyoruz bir. Adam biz on biriz, adamlar bir. Ne alakası var?
Adamlar iki. on üç. altı olduk. yedi olduk. sekiz olduk. dokuz olduk. beş adamlar. Adamlar doldum. Arkadaşlar. Çok yüküm. İnşallah görmem. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. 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 Alim. Alim Yıldız. Alim'de tane TikTok videosu var. Onu paylaşamam. Bunun, bunun, bu, siz bunun adını, bu oyunun adını bilmiyorsanız size adını vereyim arkadaşlar. Adı Brawl Stars. Sıfırdan başlıyorsunuz, böyle geliyorsunuz. Sakın silmeyin. Yeni gelen karakterler var, Amber'lar var. Size göstereyim. Bakın. Bunlar var. Arkadaşlar ben bunları emeklerle çıkar. Bunlar hiç. Şuradakiler çıkmamış. Bak bu da yeni geldi. Yeni geldi. Güzel değil mi? Şuna bak. Bunun için. Aziz verelim. Ama ne olur? Arkadaşlar sonra video Alim sonra carımı dolduracağım. Alim Taha ile oynayacağız. Tam bazenleri. Ama videoyu beklerseniz adını bilmiyorsanız bu oyunun Rockboz'la Brawl Stars. Alim Rockboz oynuyor. Bilenler de var, bilemeyenler de var. Ben de Brawl Stars oynuyorum. Arada fark yok. Mesela Alim Yıldız geldi. Alim Yıldız ne yapıyorsun?
Açtın mı benimkini?
Evet kapanmıştı.
Kapa Niye açtın?
Açık kapalıydı, ben açtım.
Niye şimdi yaptım? Ben de şey yapacaktım.
Ne?
Video, şimdi videoyu şimdi silmem lazım. Şimdi sen bunu yaptın ya.
Alim Taha, sen bize ne bahsetmek istiyorsun?
Şey istemiyorum hadi.
Asansörde kaldın. Nasıl kendi hayatını kurtardın Ali?
Hmm.
Allah babana fikir verdi lan.
Sen, sana fikir ver. Yusuf'a niye fikir vermedi?
Asansörde tek başına kaldın orada. Sen asansörde kaç kere kaldın?
İki.
İki kere kaldı Alim Yıldız. Alim Yıldız yanımızda.
Bugün midem bulanıyor benim. Ne? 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 Kırmızı var. Ne? Ne var? Nerede? Şey getireyim. Şimdi videoyu silmek zorunda geldin.
Ali.
Ayıp oldu.
Ali sen de ayıpsın. Zaten bu ben bir, bir kişi abim var.
Sen videoyu sil, ben başlatıyorum. Arkadaşlar bugün soru videosu çekeceğiz, tamam mı?
Alim şu. Bu.
Ha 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 ha. Kaç leveliz?
Kaç?
Çok az leveliz ha.
Ver.
Çok az. Bu arkadaşım yüzlere geçti. Ben çok mu?
Şu azı vermiyor.
Ben çok azım. Vallahi elli falan olacağım bugün.
Ben çıktım.
Hmm. Teyis aldım. Bir sürü şey aldım, arkadaşlarım gösterdi bana. Çok da kastı, kastım biraz. otuz sekiz level.
Alim bak sana şey alayım mı Sonic?
Çok da hızlıyım bak, donuyor.
Sonic.
Sonic.
Hı.
Hmm. Diğerlerini söyle, ben alacağım.
Ver. Bakın. Ya Ali yoksa Sonic almayacağım. Sonic almayacağım.
Valla. Ha?
Vallahi alırım.
Sen bu nasıl uçuyor? Teyis.
Teyze o teyze.
Teyis nasıl uçuyor?
Teyze ben sana buldurdum Ali. Ali'me bir tane buldurmuştum onu arkadaşlar.
Sen biliyor musun bak şöyle basılı tuttuğumda Mehmet bak teyis.
Unutmuştum.
Mehmet bak Teyis'in bir özelliği var. Havada bir yere zıplayabiliyor.
Benim adımı sorursanız benim adım Alim. Ya Muhammed. Alim benim yanımda oturan çocuğun adı Alim.
Oğlum bana Alim Taha Pro diyeceksiniz.
Alim Taha Pro deyin ona. Sizin abiniz güçlü abiniz.
Yok ben sekiz yaşına daha yeni geçtim.
sekiz yaşında değilsin. sekiz yaşındasın ya.
Yok lan ben on beş yaşındayım.
Yemin et. O zaman yaşlanmıştın, baba olmuştun, ölmüştün, bebeği geçmiştin.
Lan oğlum dalga geçiyorsun.
Mezardaydın.
Sen yeni on beş yaşındayım.
Sana dalga geçerim Ali.
Teyis, Teyis arkadaşı buldu.
Alim, sen bu videoda en çok kimi sevmiştin?
Bakacağım.
Videoda kime emek harcadın?
kırk level.
Alim,
kırk level.
kırk level.
Alim Taha, bizden bir şey bahsetmek istiyor musun?
kırk level. kırk level.
Arkadaşlarımızdan. Bizi izleyenlere ne diyeceksin?
Mehmet hızlı koştuğumuzu havalanıyoruz.
Kaç aboneye gelsin Alim? iki yüz gelsin mi?
Evet. Noob geldi mi? Nuh gelmiyor bari.
Alim noob. Noob gelirse ne olurmuş? Biliyor.
Ne olur?
Hiç gelmez abone.
Noob gelir. Noob oluruz biz. Noob. Oo, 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 oo.
Alim sen noob musun?
Yok, noob proyum ben.
Alim'e deyin ki
Pro.
ben videoyu kesiyorum arkadaşlar.
Bir de kesmeyin lan. Sıra bende.
Sen çekmiyor musun video?
Çekiyorum.
Hı.
Arkadaşlar ben Bura, şimdi Roblox'tayım. Arkadaşım da gelecek şimdi.
Alim ben gelemeyeceğim. Şarjım bitti tamam.
Şarjda oynarsın.
Hayır hayır. Patlar telefon. Ben sırayla oynayacağız.
Yo ben hep oynuyorum.
Birazcık saat takılsan biraz.
Yo be ben ben sırayla paylaşmayı bilmiyorum.
Nasıl? O zaman biz sana dondurma vermeyeceğiz. Aldığımız eve gidince.
Verme. İstemiyorum.
Canın çekince bile vermeyeceğiz.
Verme. Bak televizyon.
Alim senle küstüm.
Ne?
Videoyu nasıl yapacak? Dur.
Ne? Biz, benle küstüm o zaman uygulamayı sil.
Alim küsmedim küsmedim. Diyorum ki bunu nasıl yapacağız?
E.